Herkese merhaba. Bu videoda yeni sezonda ekranlarınızda yer alacak birbirinden iddialı dizileri sizlere hazırladık. Hemen başlayalım. Şehrazad dizisi. Geçen sezon Hande Erçel ile bambaşka bir dizisiyle ekranlara gelen Burak Deniz bu sezonda iddialı bir diziyle A T V ekranlarına gelmeye hazırlanıyor. Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun Şehrazad dizisinde başrolleri paylaşacak. Burak Deniz'in Komiser Mahir, Su Burcu Yazgı Coşkun'un da Yörük Kızı Canfeza, usta aktör Gürkan Uygun'un ise Şehrazat'ın babası Kürşat'a hayat verdiği iddialı dizinin kadrosuna bir başarılı oyuncu daha katıldı. Genç kuşağın yetenekli oyuncularından Ecem Çalhan, Şehrazad dizisinin Sıla'sı oldu. Şehrazad, Yörük Kızı Canfeza ile Komiser Mahir'in imkansız aşkının masalını ekrana taşıyacak. Şehrazad yakında A T V ekranlarında sizlerle olacak. Dizi sektöründe yeni sezon için çalışmalar tüm hızıyla sürerken T M C Film çok iddialı, çok konuşulacak bir projeye hazırlanıyor. Yeni sezonda Now'da yayınlanacak sürpriz bir dizide ülkemizin aynı zamanda büyük bir hayran kitlesi olan ve Hercai dizisiyle kalpleri fetheden Ebru Şahin ile Murat Yıldırım başrolleri paylaşacak. Heyecan yaratan dizide Ebru Şahin Nazlı, Murat Yıldırım Demir karakterlerine hayat verecek. Nazlı ve Demir aşkı önündeki en büyük engel olan Defne'yi de Ezgi Eyüpoğlu canlandıracak. Oldukça sürprizli ve nefes kesen bir hikayesi olan dizinin hikayesi ve oyuncu kadrosuyla ilgili detaylar şimdiden merak konusu oldu. Now'la görüşülen dizinin henüz adı da netleşmedi. Dizi yakında sizlerle olacak. Kalpazan dizisi. sıfır üç Medya'nın Show T V için çekeceği iddialı projelerinden Kalpazan dizisinin hazırlıkları sürüyor. Dizinin kadrosunda Adem'e hayat veren Timuçin Esen, Kartal'a hayat veren Çağlar Ertuğrul, Ayşe'ye hayat veren Deniz Baysal başrolleri paylaşacak. Usta oyuncu Osman Alkaş'ın Adem ve Kartal'ın babası Orhan'a hayat vereceği dizinin oyuncu görüşmeleri sürüyor. Dizinin kadrosuna son olarak başarılı oyuncu Sarp Akkaya da katıldı. Sarp Akkaya dizide vezir rolüne hayat verecek ve Adem'in hayatında kalpazanlığa başladıktan sonra karanlık dünyanın önemli bir ismi olarak etkili olacak. Dizi darphanede çalışan son derece namuslu bir adam olan Adem'in yaşadığı büyük çaresizlik sonrası sahte para basması, ailesi ve özellikle kendisinin tam zıttı karakterdeki kardeşi Kartal'la atıldığı nefes kesen macerayı çok güçlü bir dille ekrana taşıyacak. Kalpazan dizisi yakında Show T V ekranlarında sizlerle olacak. Kral Kaybederse dizisi.
Star T V'nin üç yıl önce içerik anlaşması yaptığı O G M Pictures şirketinin yeni sezon için masasında yer alan projelerinin başında Kral Kaybederse dizisi yer alıyor. Kral Kaybederse kitabının dizi versiyonu uzun zamandır heyecanla ve merakla bekleniyor. iki bin on yediden beri üzerinde çalışılan Gülseren Budayıcıoğlu imzalı kitabın dizi projesi önceki sezonda istenilen oyuncu kadrosu kurulamayınca rafa kaldırılmıştı. Dizinin başrol oyuncusu için bomba bir isme teklif götürüldü. Başrol için Halit Ergenç'le görüşüldüğü konuşuluyor. Annesi tarafından bir kral gibi büyütülen narsist bir karaktere sahip evli bir adam olan Kenan'ın Fadi ile karşılaşıp aşık olduktan sonra yaşadığı dönüşümü anlatan dizide çalışmalar sürüyor. Hayat Hırsızı dizisi. Ay Yapım'ın iddialı yapımlarından Hayat Hırsızı Now T V ekranlarında karşınıza çıkmaya hazırlanıyor. Geçen sezon Sakla Beni dizisiyle ekranlara gelen Cemre Baysel bu kez de Leyla karakteriyle boy gösterecek. Ünlü oyuncuya Alperen Duymaz Civan rolüyle eşlik edecek. Ayrıca Gonca Vuslateri, Nur, Halil İbrahim Ceyhan, Tufo, Yiğit Kirazcı, Mali, Cengiz Bozkurt, Selman, Meltem Baytok, Hatice ve Zeyno Eracar güzide rollerine hayat verecek. Birbirinden renkli karakterlerin yer aldığı dizi yeni sezonda ekranlarınızda yer alacak. Kör Nokta dizisi. Usta yapımcı Osman Sınav'ın yeni projesi Kör Nokta dizisi A T V ekranında izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor. Başrollerini Rabia Soytürk, İsmail Ege Şaşmaz ve Çağla Boz'un paylaştığı heyecanla beklenen dizinin başrol kadrosuna Yalçın Hafızoğlu da dahil oldu. Başarılı oyuncu dizide Kerem Sayman rolüne hayat verecek. Yeni yayın döneminde ekrana gelmesi planlanan Kör Nokta'nın kast çalışmaları ise hızla devam ediyor. Suçun, suçlunun birbirine karıştığı dizi, Gece ve Aslım adındaki iki genç kızın hikayesini merkezine alarak büyük bir trafik kazasının ardından yaşanan aşk, ihanet ve entrika olaylarını konu alacak. Kör Nokta dizisi yakında A T V ekranlarında sizlerle olacak. İşgal Günlerinde Aşk dizisi. Ay Yapım'ın iki bin yirmi beş Ocak sezonu için planladığı İşgal Günlerinde Aşk dizisinin hazırlıkları sürüyor. bin dokuz yüz on dokuzlarda milli mücadele günlerine ayna tutuyor ve olaylar Binbaşı Ekrem'in hikayesinin etrafında şekilleniyor. Dizinin ilk belli olan ismi Neslihan Atagül olmuştu. Neslihan Atagül'ün Vera adlı Rus genç dansçıya hayat vereceği dizinin çalışmaları devam ediyor. Dizi yakında yeni sezonda sizlerle olacak. Yeni sezonda ekranlarınızda yer alacak dizileri sizler için derledik. Yeni sezonda yeni dizilerle görüşmek dileğiyle. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.